Ekim ayının Türk tarihinde çok önemli bir yeri vardır. Şimdi e, bin dokuz yüz yirmi iki yılı hani Ağustos'taki o büyük zaferden sonra düşman denize dökülmüş ve sıra artık yeni yapılanmaya gelmişti. Evet, bizi görüşmek için çağırıyorlardı ama aynı zamanda İstanbul'daki hükümeti de çağırıyorlardı. Mustafa Kemal bunun böyle gitmeyeceğinin zaten farkına varmıştı. Arkadaşlarını da ikna etti. Hemen bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdılar. Böylece önümüzde bir engel kalmadı. Artık e, görüşmeleri bizzat Ankara hükümeti yapıyordu. Uzun bir görüşmeler oldu. Kabul edilmedi, geri gelindi, tekrar gidildi ve tekrar orada Lozan'da gerçekten bir başarıya imza atıldı. O günün şartlarında çok önemli bir zaferdi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusuydu Lozan. Temmuz ayında, Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması imzalandıktan sonra Cumhuriyete giden yol açılıyor. Türk milletine bir başkent lazım. İstanbul olması mümkün değil çünkü İstanbul'da hala halife orada ve eski hükümetin kırıntıları da orada. Zaten düşman da oradaydı. altı Ekim günü düşmanı da gönderdiler. Anadolu'da Kurtuluş Savaşı'na e, öncülük eden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bulunduğu il Ankara başkent olarak ilan edildi. on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Ama yine bitmemişti. yirmi dokuz Ekim'de de bunu Cumhuriyeti ilan ederek bu zaferi taçlandıracaklardı. Ee, Allah rahmet etsin. Ee, hala bugün Türk milletinin tek lideridir. Güvendiği tek kişidir. Mezarda olmasına rağmen hala Türkiye Cumhuriyeti'nde etkisi olan tek insandır. Mustafa Kemal ve arkadaşlarına minnet duygularımla rahmet diliyorum.